Şöyle aslında ilişkilerin eski formatında yürütülmek istenmesi ve yeni gerçekliklere uymamasıyla ilgili bir sorun aslında ortaya çıkan sorun. Yani Avrupa Birliği ile 1987'deki o ikinci başvurudan, tam üyelik müzakerelerine yönelik başvurudan sonraki süreçte 90'lı yıllarda ve 2000'li yılların başındaki dinamikler şu an geçerli değil. Bambaşka bir Türkiye var, bambaşka bir bölge jeopolitiği var ve Avrupa Birliği Türkiye ilişkileri de biraz önce Çağrı Hoca'nın uzunca bir şekilde bahsettiği gibi etkilendi bu süreçten. Ve şimdi Avrupa Birliği'ndeki başat aktörler ve tabii ki bundan faydalanmak isteyen Yunanistan, Güney Kıbrıs gibi küçük aktörler bir şekilde Türkiye ile ilişkileri hala 90'lı veya 2000'li yılların başındaki formatta götürmek istiyor. Oradaki araçları kullanarak Türkiye üzerinde baskı oluşturmak istiyor. Türkiye üzerinde yapacakları baskının da ekonomik veya siyasi anlamda Türkiye'nin geri adım atacağına yönelik düşüncenin oluşmasına neden oluyor.
Bir hayalin içindeler.
Aslında yani eski hayalin içindeler aslında. Eski günleri arıyorlar biraz da. Yeni konjonktüre alışamamalarından kaynaklanan bir sorun olduğunu düşünüyorum. Bu sadece Avrupa Birliği ile ilgili değil, Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkilere yönelik de benzeri bir şeyi söyleyebiliriz. Yani Soğuk Savaş formatında 1990'lı yıllardaki ilişki formatında aranan bir ilişki var. Ama o ilişki sembolik olarak 1 Mart 2003 tezkeresinden sonra değişti. Bölgesel jeopolitikte çok ciddi değişiklikler söz konusu oldu ve Türkiye çıkarları ABD ile ayrıştıkça kendi yolunu çizebilecek ve kendi araçlarını kullanabilecek bir aktör olduğunu birçok cephede gösterdi. Dolayısıyla o ABD ile yaşadığımız krizlerde veya şu anda Avrupa Birliği ile ilgili çoğunluğu yapay olan krizlerde esasında birazcık bu durum söz konusu.
Yapay, neden yapay dediniz?
Yapay dememin sebebi şu. Mesela şu anda Doğu Akdeniz meselesini konuşuyoruz. Doğu Akdeniz'deki işte tırnak içinde hak ihlalleri bahsediliyor. Yunanistan'ın Doğu Akdeniz'de herhangi bir hak iddiası yok. Yani ilan etmiş olduğu bir kıta sahanlığı yok. İlan etmiş olduğu bir deniz yetki alanı yok. Ama Türkiye kendi deniz yetki alanını ilan etti. Buna mukabil bütün aktörler, daha doğrusu başat aktörlerin bazıları Türkiye'nin üzerine bu konuda gelmeye çalışıyorlar. Şimdi bunu da aslında 2-3 parçada ele almak lazım. Yani Avrupa Birliği'nin tutumunu içindeki aktörlerin tutumları itibariyle 2-3 parçada ele almak lazım. Çünkü Avrupa Birliği de bir ikilem veya hatta üçlem, trilemma şeklinde bir durumla karşı karşıya. Şimdi bazı aktörler Yunanistan, Güney Kıbrıs gibi Avrupa Birliği perdesini kullanarak Türkiye üzerinde baskı uygulamak ve küçük devlet psikolojisiyle Türkiye'yi dengelemek amacında. Fransa, Avusturya gibi bazı aktörler biraz İslam karşıtlığı, biraz Türk karşıtlığı veya Türkofobi, biraz da o aşırı sağ veya radikalizmin getirmiş olduğu şeylerden hareketle ama daha ziyade jeopolitik anlamda bölgesel güç projeksiyonlarının önünde çıkan engellerden hareketle Türkiye'nin önünü kesmeye çalışıyor. Almanya, İspanya, İtalya gibi aktörler de bir yandan bunlara Avrupa Birliği gündemini hapsetmemeye veya rehin vermemeye çalışıyor. Ama diğer yandan da Türkiye'nin biraz önce bahsettiğim o yeni ilişki tarzına da uyum sağlamamak istiyorlar. Dolayısıyla bir nevi Türkiye'den rahatsız ama bu gündemi de Fransa, Güney Kıbrıs, Yunanistan gibi aktörlerin tekeline bırakmak istemeyen bir ayrı bir Avrupa Birliği'nde fraksiyon olduğunu söyleyebiliriz.
Ama şimdi son dönemde baktığımız